Merhaba arkadaşlar. Bugün pizza yapımı yapıyoruz. Altı hamurumuzu yaptık. Üzerine biberlerimizi serdik. Şimdi kapya biberlerimizi sereceğiz. Yeşil, kırmızı, rengarenk bir pizza yapacağız arkadaşlar. Rengarenk bir pizza oluyor arkadaşlar. Şimdi domatesini atıyorum. Mısır attım, kapya biber attım, yeşil biber attım. Alta da kaşarınla ketçabını attım. Bu pizza yenmez mi arkadaşlar ya? Şu güzelliğe bakın. Oh, şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Şimdi bunun üzerine mantarlarımızı da atacağız. Şöyle ben ortaya atıyorum böyle. Tek elle zor oluyor. Doğramıştım mantarlarımı da zaten. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Çok kolay. Alta bir tane hamur, üzerine tarifini de ben isterseniz yazabilirim. Çok kolay. Yalnız hamurunu ben sütle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Burada biraz daha kaldı. Dur onları da sıyıralım. Ziyan gitmesin. Şimdi son dokunuşlar geliyor arkadaşlar. Sucuklarımızı da böyle diziyoruz. Bu şekilde. Dilim dilim sucuklarımız da geliyor. Şu şekilde. Of. Süper süper arkadaşlar. Akşama menümüz pizza. Gerçekten arkadaşlar yarım saatimi almadı biliyor musunuz? Hamurumu mayalamak. Arkadan da böyle inanın bak yarım saatimi almadı. Elinizde ne varsa, benim elimde bunlar vardı, bunlarla yapıyorum. Ama siz daha değişik yapabilirsiniz. Aralarına da siyah zeytin atacağım. Öyle kesik zeytinim yok ama siyah siyah zeytinler atacağız yani. Dur daha bunlar rutuşlar. Şimdi bunlar böyle pişecek arkadaşlar. Üzerine tekrar kaşar serpeceğim. Dediğim gibi dilim zeytinim yoktu. Ben de böyle bütün bütün zeytinler koydum. Şimdi bunu güzel fırına gönderiyoruz. Sonra devam.
Şimdi arkadaşlar fırında hala pişiyor bu pizzamız. Böyle bu şekilde şimdi pişerken kaşarını attık. Biraz da böyle kalacak. Pizzamız pişti arkadaşlar. Çıtır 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 ötüyor bak, görüyorsunuz değil mi? Bak. Çok güzel oldu. Yapacakları yiyecekler afiyet olsun arkadaşlar.